Selamlar herkese. Valorant'ın yeni ajanından birinci tanıtım geldi. Bu tanıtım zaten videonun başından beri görüyorsunuz ve birkaç gündür zaten sızıntıları oluyordu bu ajanın. En azından küçük çaplı diyebiliriz, Çin'den gelen. Onlarla alakalı videomu yapmıştım. Oraya da gidebilirsiniz. Şu an ekranda kartı çıkmıştı zaten. Peki bu tanıtımda ne diyor? Şimdi tanıtımın içeriğine geçersek aslında videoda pek bir şey söylenmiyor. Sadece bir drone'un görüntüsü ve hapishane sanırım bir uzaktan görüntüsünü görebiliyorsunuz ama Sova'nın dediklerini size okuyayım isterseniz. Drone'la yaklaşıyorum ama bataryası bitmek üzere. Hiçbir yaşam belirtisine rastlamadım. Yürüyüşe çıkıyorum. Sova kaçar demiş. Tundra ikliminde galiba. Yani sanırım kutuplara yakın bir iklim olduğunu düşünüyorum. Şu detayı herkes yakalamamıştır diye düşünüyorum. Videonun sağ tarafında bir kutup ayısı var ve geçenki videomda söylemiştim. Bu ajanımızın ayı kadar güçlü olacak bir yeteneği var demiştim ve aynı zamanda bu ajanımızın eli yok. Mekanik bir eli var. Bu eli sayesinde de ayı kadar güçlü yeteneğini ortaya çıkartıyor. Belki de buradaki kutup ayısı ona gönderme olabilir. Yani baktığım zaman, kutup ayısını gördüğüm zaman bir teaser olabilir bu. Riot Games yeni içeriklerinde böyle şeyler yapmayı çok seviyor. Yakından baktığım zaman da pek bir şey görecekmiş gibi durmuyoruz açıkçası. Uzaktan bir hapishane gibi gözüküyor. Tabii ki de bitti mi? Bitmedi. Yeni koleksiyonla alakalı da bilgileriniz var. İsterseniz size onu da okuyayım. Yeni bir koleksiyon gelecek bir bölüm başıyla birlikte. Klasiklere saygı gösterin. Silahınızı bir cowboy gibi çevirin. Belki Arcane Sheriff gibi olabilir ya da Overwatch'taki McCree gibi bir şerif animasyonu olabilir. Kafa kafaya verin ve renkleri değiştirerek kendinizi Cyberpunk'ta hissedin demiş. Peki Cyberpunk derken acaba bu koleksiyonla alakalı protokole mi benzeyecek yoksa protokol 2.0 mı olacak? O zaman neden Şerif var? Şerif zaten diğer koleksiyonda vardı. Yani kafamız biraz çorba olmuş durumda. Şu anlık benim anladığım bu analizlerimde bu, en azından gün be gün bilgi geldikçe size aktarmaya devam edeceğim. Bundan sonra Cuma'ya kadar diye düşünüyorum. Her akşam saat 6'da bu çeşit teaserlar yayınlanır ve belki Perşembe belki Cuma günü de bir yine video yayınlanır diye düşünüyorum. Kesinleşmesi pazar günü bulacak diye biliyorum ben. Çünkü pazar günü bir show match olacak. Orada yeni mod, yeni ajan falan filan denenecek. Benim en azından bu video içerisinde gördüklerim bunlardı. Yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.